Representing Turkey, Yasemin Adar.
Serseri. Bekle bekle. Şeref haydi Şeref.
The two thousand twenty-two World Championship medalist in women's freestyle, seventy-six kilograms.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, şu an çok mutluyum ve çok gururluyum. Ee, iki bin on yedi yılının ardından e, ikinci kez e, Sırbistan Belgrad'da dünya şampiyonu oldum. E, Türk kadının gücünü her zaman en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum ve e, onu e, Türk kadının gücünü göstermeye çalışıyorum. E, eminim de işte arkamdan gelen, e, gelecek olan genç kızlarımız var. E, onlar için rol model olmaya çalışıyorum. E, çünkü ben bir idolüm e, ve e, benim önümde örnek alabileceğim kimse yoktu ve ben hep hayal kurarak mücadele etmeye başladım. E, artık işte benim genç kızlarımız da beni örnek alarak güzel şeyler başaracağına inanıyorum. E, çünkü bizim e, insanımız hep elle tutulur, gözle görülür birinin olmasını istiyor. E, İnşallah onlar da çok güzel bir şekilde e, yarın müsabakalarına devam edecekler ve ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. E, zaten Greco-Romen biliyorsunuz ki takım halinde şampiyon oldu ve e, gerçekten çok e, tarih üstüne tarih yazan bir e, takımız. E, güreş olarak e, her zaman da ilkleri başarıyoruz.
E, kadın güreşinde de hedefimizi her zaman bir ileriye taşıyoruz. E, şimdiki hedefimiz de tabii ki de iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları. İnşallah orada ülkemi en iyi şekilde temsil eder, bayrağımı dalgalandırıp İstiklal Marşı'nı okuturum.
Dediğim gibi ilklerin kadınısın. Beş Avrupa şampiyonu, tek dünya şampiyonu, e, tek olimpiyat madalyası kadınlarda, tek olimpiyat şampiyonu olur mu Paris'te Paris'te?
Neden olmasın? E, ben dediğim gibi buraya ilk başladığımda hayallerimle başlamıştım. E, hayal kurarak bu seviyeye geldim. Ve e, ben inanıyorum ki iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında da hayalimde tabii ki de e, bayrağımızı dalgalandırıp İstiklal Marşı'nı okutmak var. İnşallah orada da birinci olurum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.